Milli Gücün fabrikalarında bugün Ankara'da beşinci Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'ndeyiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, jandarmanın, emniyet güçlerinin envanterinde bulunan pervaneli araçların bakım onarım çalışmaları yürütülüyor burada. Tek bir merkezden yürütülüyor. Daha fazlası var elbette. Hadi başlayalım.
Fabrika müdürlüğümüz genel olarak Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın sabit kanatlı uçaklar, helikopterler ile diğer kuvvet, kurum ve kuruluşlara ait helikopterlerin bakım, onarım ve yenileştirmeleri yapmakla görevlidir. Bunun içinde modernizasyon ve modifikasyon faaliyetleri de bulunmaktadır. Ayrıca helikopterlerimiz ve uçaklar için ihtiyaç duyulan bazı kritik yedek parçaları da fabrikamızda üretmekteyiz.
Kaza kırıma uğramış bir helikopter ne kadar sürede burada onarılıp tekrar hizmete sunulabiliyor?
Şimdi bunlarla ilgili ilk başta ekiplerimiz tespitlerini yaptıktan sonra sıcak keşiflerini yapmakta. Mütakiben yaklaşık bir yıllık süreç içerisinde yedek parça tedarikleri sağlandıktan sonra helikopterimiz tekrar test faaliyetleri yapıldıktan sonra uçuşları gerçekleşmektedir.
Birçok envanterde farklı tipte helikopterler var, hava araçları var. Aynı zamanda Atak helikopteri, yerli ve milli ürettiğimiz hava aracımız var. Tüm bunların tek bir çatı altında yapılabiliyor, onarımının, bakımının yapılabiliyor olması, bu kabiliyet Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ne kazandırıyor ve dünyada bunun örnekleri var mı?
Dünyada tabii bunun çok az örnekleri var veya belki de bizim bildiğimiz yok. Yani şöyle, örneğin bir Sikorsky helikopteriyle ilgili bir bakım tesisinde, işte Amerika'da olabilir, Avrupa'da olabilir. Sadece Sikorsky ile ilgili faaliyetler yürütülmekte. Ancak fabrikamız uzun yıllar içinde bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuştur ve o günden bugüne kazanmış olduğu kabiliyetlerle Amerikan platformları, Avrupa platformları, hatta Rus platformlarına dahi bakım, onarım ve yenileştirme hizmeti sunabilmektedir. Bu tabii ki silahlı kuvvetlerimiz ve milletimiz için, devletimiz için çok büyük imkan kabiliyettir. Bu kabiliyetlerimiz de yurt dışına gidecek olan harcanacak paraları da ülkemize katkı sunmaktayız.
ASFAT olarak beşinci Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde ne gibi faaliyetler yürütülüyor?
Oldukça fazla orman yangınlarıyla mücadele etmekteyiz. Bunlar için tüm kuvvetlerimizin, hava araçlarımızın kullanımına sunulan yangın söndürme kitleriyle hem kendi ürünümüzü kendimiz üretmiş hem de bunu aynı zamanda ihraç etmiş bulunuyoruz.
Diğer ülkelere de ihraç ediliyor yani. Hangi ülkelere veriliyor şu anda?
Tabii geçtiğimiz Gürcistan'a ihraç ettik ve şu anda da birçok ülkeyle görüşmelerimiz devam ediyor.
ASFAT, Milli Savunma Bakanlığı bağlısı ve Milli Savunma Bakanlığı'nın daha önceden de zaten var olan yirmi yedi fabrikası ve on tersanesinin imkan ve kabiliyetlerini kullanarak hem Milli Savunma Bakanlığı'na hem Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve dost ve müttefik ülkelere çözümler üretmeyi hedefleyen, ordumuzun ihtiyaçlarını giderecek, yani savunma sistemlerini geliştirecek ve bunların bakım onarımını da yapabilecek kabiliyette olan bir şirkettir. on iki Ocak iki bin on sekizde kurulan bu şirket yedi sene içerisinde Defense News Top yüz içerisinde yer almayı başarmış bir şirkettir ve bunun içerisinde yer alan en genç şirkettir. Aynı zamanda geçtiğimiz sene ihracatta savunma sanayi şirketleri içerisinde üçüncü sıraya yerleşmeyi de başarmış bir şirkettir. Sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını gidermek değil ama aynı zamanda bir kapasite fazlalığı da var. Çok büyük fabrikalar, çok büyük tersaneler var. Dolayısıyla bu imkanları, bu kabiliyetleri kullanarak bunu dışarıya da pazarlamak, hem dost ve müttefik ülkelere, onlara da bir takım üretimler yapmak, iş ortaklıkları yapma imkanı vardı. Bu daha önce mümkün değildi. Yani gerek yasal anlamda mümkün değil, gerekse organizasyon açısından bu mümkün değildi. ASFAT işte burada devreye girdi. Bir şey daha yapabiliriz. Biz bakım onarım fabrikasını sizin ülkenize de kurabiliriz diyoruz. Bu seçeneği de onlara sunuyoruz. Birçok ülkenin bu da hoşuna gidiyor.
Pakistan Milgem de aslında bununla ilgili çok güzel bir örnek.
Tabii.
Hem ihracat açısından hem de dost ve kardeş ülkeye işte iki e, geminin Karachi'de üretildiğini biliyoruz.
Evet.
Aynı zamanda bunun desteği de veriliyor o ülkeye.
Evet.
Bu örneklerden bir tanesi.
Tabii.
Bunun gibi sizi heyecanlandıran ya da önümüzdeki günlerde duyacağımız, göreceğimiz projeler var mı bu şekilde?
Şimdi Pakistan örneği çok büyük bir örnek. Çünkü ülkemizin gurur projesi aynı zamanda. Onların ikisi Türkiye'de, ikisi de Pakistan'da e, yapılıyor. Tabii bir tanesi zaten Türkiye'de yapıldı ve İstanbul Tersanemizde Pakistan'a teslim edildi.
İkinci gemi Türkiye'de yapılan bu sene yine teslim edilecek. Tabii bunun gibi Azerbaycan'da mesela fabrika ya da Nahçıvan'da yine fabrika, işte bakım fabrikası gibi yatırımlar. Onun dışında Kazakistan'da bir takım faaliyetlerimiz, Irak'ta bir takım faaliyetlerimiz devam etmektedir. Ayrıca yine Afrika'da e, görüşmelerimiz devam etmektedir.